Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir taraftan son derece aslında manevi anlamda yüklü bir zamanı yaşıyoruz. Kadir Gecesi'ni bizim için çok önemli bir geceyi idrak ettik. Ramazan Bayramı'na çok az kaldı. Rahmet ve mağfiret ayı Ramazan ayı bizim için. Bu son günlerinde sizleri en kalbi duygularımla tekrar selamlıyorum. Çocuklarımızla ve gençlerimizle ilgili her programımızda üzerine basarak tekrarladığımız meselelerden birisi nüfusumuzun ve insan kaynağımızın niteliği meselesidir. Nüfusumuzun dörtte birinden fazlası, bir başka ifadeyle 85 milyonun 22 milyonu oransal anlamda biraz önce gördüğünüz yansıda %26,5'i çocuklarımızdan oluşuyor. Birçok ülkeye nazaran genç ve dinamik bir nüfusa sahibiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sık sık vurguladığı şekliyle bizim en önemli sermayemiz her zaman nitelikli insan kaynağımızdır. Genç ve dinamik bir nüfusa sahip olmanın avantajıyla büyük hamleler gerçekleştirdik ve bu dinamizmi koruyarak ülkemizi geleceğe emin adımlarla hazırlıyoruz. Bu yüzyıl Türkiye Yüzyılı ve Türkiye Yüzyılı'nın da en önemli aktörlerinden birisi kuşkusuz çocuklarımız ve gençlerimiz olacaktır. Değerli konuklar, çocukluk dönemi insan hayatının gelişime en açık olduğu ve esasında en önemli devrelerinden birisi. Hatta diyebiliriz ki en önemli devresi aslında. Bilimsel çalışmalar huzurlu, güvenli ve müreffeh bir çocukluk döneminin insan hayatının geri kalanında da belirleyici olduğunu gösteriyor. Toplumsal huzurumuz, sosyal refahımız için çocuklarımızın sağlıklı gelişmeleri hayati önemde değerlidir. Çocuklara yönelik riskleri önceden tespit edebilecek ve gerekli müdahaleleri planlayarak gerçekleştirebilecek mekanizmaların kurulması ve çocukların gelişimlerini desteklemeye yönelik tedbirlerin alınması bizim sorumluluğumuzda, yetişkinlerin sorumluluğundadır. Bu sorumluluk bizim çocuklarımıza bir borcumuz, onlara karşı bir görevimizdir. Gerek anayasamız, gerek kanunlarımız, gerekse tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmeler, çocuklara karşı ödevlerimizin devlete düşen tarafını belirlemiştir. Devletin bu konudaki görev ve sorumlulukları çok önemli. Değerli katılımcılar, Türkiye Cumhuriyeti geçmişten gelen medeniyet birikimiyle zenginleştirdiği bir geleneğe sahiptir. Türkiye, çocuklara yönelik hassasiyeti dünyaya da örnek teşkil eden uygulamalara sahip bir devlettir. Bu birikimin temelinde çocuklara yönelik faaliyetlere özel önem atfedilmesi, birçok uzmanlaşmış kurumun bu konuda çalışıyor olmasında yatmaktadır. Nitekim bakanlığımızın ana çalışma alanlarından birisi çocuk hizmetleridir.
Bizim devlet olarak ve toplum olarak çocuklara verdiğimiz değer gerek kültürel kodlarımızdan, gerek inancımızdan gelen ve çocuğu daha doğar doğmaz, doğduğu andan itibaren hatta doğmadan öncesinden başlayarak birey olarak kabul etmesinde yatar. Bizim kültürümüzde çocuğun anne baba üzerinde, ebeveyn üzerinde ilk hakkı doğduğunda başlar, isim hakkıyla başlar. Çocuğa anlamlı, iyi bir isim vermek anne babanın borcudur. İşte çocuk doğar doğmaz başlayarak birey olma, birey hakkına sahip olma durumu sonrasında da devam eder ve nitekim kültürümüzün, inancımızın bu anlamdaki örneklikleri çok fazladır. Geride bıraktığımız tarihsel sürece baktığımızda çocuklarla ilgili bütüncül sosyal hizmetlerin aslında bugünkü karşılığıyla baktığımızda bütüncül sosyal hizmetlerin tarihin her döneminde yaşadığımız topraklarda uygulandığını görmekteyiz. Okullar, imaretler, hastaneler, sağlık hizmetlerinin verildiği kompleksler çocuklar için ayrıca kurulmuş ve işletilmiştir. Dolayısıyla biz bir yandan bugünkü güncel gelişmeleri takip ederken bir yandan da aslında tarihsel misyonumuzu geleceğe taşımak görevini de ifa ediyoruz. Bakanlık olarak çocuklarımızın hayat standartlarını geliştirmeyi ve onlara sağlıklı büyüyecekleri, iyi eğitim alabilecekleri, güç koşullarda kalmaları durumunda korunabilecekleri bir sosyal hayat hazırlayacak her türlü hizmeti veriyoruz. Çocuklarımızın kaliteli hizmetlere erişebilecekleri, risk faktörlerinin tespit edilerek ihtiyaç duyulan koruyucu ve önleyici müdahalelerin zamanında ve yeterli düzeyde verilmesini sağlayan bir sistemi oluşturmak için çalışıyoruz ve özgün hizmet modellerini de ayrıca geliştiriyoruz. Çocuklarımızın sağlığını, huzurunu, refahını teminat altına almak, onların yaşam kalitelerini yükseltmek için çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Bu noktadan hareketle önümüzdeki 5 yılı kapsayacak şekilde çocuğa bütünsel bakan ve sağlıklı gelişmeleri için gereken koşulların oluşmasına odaklanan bakış açısıyla Türkiye Çocuk Hakları Strateji Belgesi ve Eylem Planı'nı hazırladık.